Uzaylı tanrı karakterine soktuğu Allah figürünü böylece evrende bir toz zerresi gibi görünmesini sağladığı teorik fikirlerini Müslümanların aklına empoze etmeye çalıştığı anlaşılmaktadır. Değerli dostlarım, şu ispatlanmamış teorik fikirlerin devamında tahrif edilmiş Tevrat'tan örnek gösterdiği hikayeleri de fikirlerine destek olarak ekleyen Sayın Ahmet Tan'ın kendine has konuşma tarzı ile zikrettiği cümleleri sizlere aktarıyorum. Benim olarak bilinen Tanrı, aciz kaldığı durumlar olduğu gibi, Kur'an'daki bu ayetlerden özetle Adem'i merhalelerle yarattık. Yani onu denedi olmadı, bunu denedi olmadı, şu bozuk değiştirelim. Haşa. Evet değerli dostlar. Sayın Ahmet Tan'ın fikirlerini sunarken zikrettiği bu ifadelerden kastetmek istediği şudur. Ben benim adlı Tanrı'nın Tevrat'ta aciz olduğu durumların zikredildiği gibi, haşa sanki Kur'an'da da Allah'ın aciz kalabileceği bölümler olabilirmiş gibi ürettiği, yani kendine münhasır tefsir fikirlerini, tefsir fikri zanlarını hedef aldığı Müslüman izleyicilere empoze etmeye çalıştığı anlaşılmaktadır. Değerli dostlarım, Sayın Ahmet Tan'ın kendine has konuşma tarzı ile zikrettiği fikri cümle örneklerinden bir diğeri de şudur. Bu Allah değil, Rab diye bir yöneticidir. Evrim bu. Çünkü o tartışıyor. Adem'i tinden yarattı, yani topraktan yarattı.